Evet arkadaşlar, sizinle birlikte P U B G oynuyoruz. Ee, Mustafa ile Hakan <laughs> afacan oyununun e, kaçtı? beşinci bölümünü oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hadi sen de o tarafa git, ben de buraya. Silah bulmam lazım. Oo, silah. Bu da silah. Ateş! Sis bombası. Sis bombası göremiyorsun biz. Biz göremiyoruz. Bu nerede de? Cephanelik bitti. El bombası. Patlayacak, kaçın. Ateş. Niye sakın baba? Çabuk açıl. Aç. Benim artık bir biraz silah almam lazım. Füze! Füze atın. Allah! At! Hakan, ben seni çok vurdum. Sen öldün. Allah'ım! Allah'ım! Sana ben çok vurdum. Yani böyle düşüp ölemeyeceksin beni. Evet arkadaşlar, şimdi şey bir daha yapıyoruz. Hadi saklayalım arkadaşlar silahları. Ben bakmıyorum. Sen de git. Ben saklarım. Tamam, hadi başlayalım. Başladı.
Kaç kaç.
Ateş! Ateş! Benim acil yeni bomba, el bombası almam lazım.
Hakan oraya girme Hakan. Hakan çık oradan.
Bak burası makine. Bak.
Yok bak düşüyor elbise kız yani, hadi oğlum.
Ateş! El bombası! Ah!
Ya bana bıçak yaparsan öyle yere düşürür. Öldüm. Arkadaşlar şimdi bir tur daha oynayalım, bu kadar, bu kadar yeter. Hadi ben şuraya sakla. Hadi başlasın Hakan seni. Tamam, hadi sen sakla, ben sakladım bile. Ben sakladım. Tamam, ben bu kadar başlıyorum. Öldüm. İyileştim, iyileştim, iyileştim. Ölecek sandım ben de. Arkadaşlar ben sana çok vurdum. Ben sana çok vurdum. İkimiz de sonra abi yere yatacağız ikimiz de. Ben kurtuluyorum. Kurtuldum, kurtuldum. Sen öldür Hakan biraz. En az. En az. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı, like unutmayın. Bye bye. Dedim.